Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimin bana böyle bir kutu yapmış. Ve onu açacağız sizlerle bugün beraber. Doğum günüm için yapmış. Bir de bana böyle bir şey hediye ettim. Doğum günüm hediye alamadı bana. Şimdi böyle bir toka ve böyle bir poşet. Bunun da ayrı bir poşet vardı. Ben açtım onun poşeti. Size göstermekle uğraşamam. Yani sizi seviyorum ama yani gösteremem. Çünkü çöpe attık. Evet, böyle bir şey. Böyle, böyle bilmiyorum, hafif bir poşet ama ne olduğunu da bilmiyorum. Büyük bir şey ama hafif. Ne olabilir? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Açalım. Bu arada kuzenim de, bu kuzenim değil, bu Tunis T V. Ona abone olmayı unutmayın bir kere. Çabuk abone olursa benim kanalıma like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Bu kadar. Tunis T V bire de abone olun lütfen. Neyse, videonun yarısı zaten böyle geçti. Çok heyecanlıyım ama sizinle konuşmak. Diğer, o da benim başka anne tarafı kuzenim. O baba tarafı da anne tarafı da kuzenim o. O da böyle kardeşim için yapmıştı. Ben de açtım. İlk ben açtım. Neyse. Açıyorum. İlk siz bakın, ben gözlerimi kapattım. Bakın. <laughs> Gerçekten kapattım. Açıyorum. Ne var arkadaşlar içinde? Ne var? Ne var arkadaşlar? Ben görmüyorum. Şimdi ben de bakıyorum arkadaşlar. La, bu ne? Bu ne? Bu ne? Labubu mu? Labubu yazıyor. Labubu. Ay, labubu yapmış ya. Yerim. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir labubu. Ben mor çıkmasını istiyorum. Ama böyle çok paket pem pembe. Pembe çıkacak kesin ama mor istiyorum yani. Hemen yüzümüze düşün. Şimdi açalım. Hiç bilmiyorum bu arada. Paketi sizlerle ama. Evet, pembe ya. Arkadaşlar, pembe çıktı kesin. Bakmıyorum. Paket tabii ki kapalı yani. Neyse, açıyorum. Hazır mısınız? İlk siz bakın yine. Ben bakmayacağım. Çıkartabilirsem. Evet. Gördünüz mü? Açıyorum. <gasps> Pembe labubu yapmış. Çok tatlı. Çok teşekkür ederim. Onu öpüyorum. Selam söyle. Bu arada kanala abone olup like atmayı yine unutmuyorsunuz böyle. Çok tatlış bir squishy. Çok güzel. Hepinizi öpüyorum. Bye.